Seramik ağırlıklı buluntularımız var. İki aşamada şu an çalışmalarımız devam ediyor. Ağırlıklı olarak işte Osmanlı dönemi ve Bizans dönemine tarihlenen seramikler ağırlıklı olarak çıkıyor. Tabii bunun yanında sikke buluntularımız da var. Bunların dönemi Bizans dönemi. Bizans dönemine tarihlenen sikkelerimiz var. Tabii ki Osmanlı dönemine tarihlenen paralar da işte madeni paralar, sikkeler de bulundu kazıda. En üst katmanda Osmanlı dönemine tarihlenen, erken Osmanlı'ya tarihlenen e, seramikler çıktı, sırlı seramikler. Bunlarda biz e, o dönemdeki imalat hatalarını gördük ve bu şunu gösteriyor. Burada bir çini atölyesi varlığına işaret ediyor bunlar. Bunlar yapılıp yapılıp atılmış, hata vermiş çünkü ve yoğun bir şekilde burada e, belki İznik Çini fırınlarından sonra Osmanlı'nın işte çini atölyelerini kurduğu bir yer olabilir burası. E, o sayıda çok fazla üst katmanda e, Çinilere denk geldik. Çiniler tespit ettik.
E, tabii dönemin bezemeleri, dönem süslemeleri, işte e, dönemin işte bitkisel süslemelerini barındıran süslemelere sahip sırlı seramikler bunlar. Kale beş yüz elli yılında Slavlar tarafından kuşatılmış bir kale. beş yüz doksan iki yılında işte Avar saldırısına uğramış. Ee, sonra işte Roma'nın hakimiyeti var burada. Ee, Bizans'ın da bir hakimiyeti var. Ee, bin üç yüz altmışlı yıllarda Osmanlı tarafından fethedilen bir yer Çorlu. Eski ismiyle Tizralum olarak biliniyor. Roma İmparatorluğu buraya Tizralum diyormuş. Biz aslında burada Roma'nın, Osmanlı'nın, Avarların izini sürüyoruz diyebiliriz. Roma İmparatorluğu'nun merkezi İstanbul'daydı o dönem. Bunun güvenliğini Avrupa'dan gelebilecek, Balkanlardan gelebilecek akınları burada durdurmayı hedeflemişler. Ve buraya çok büyük bir kale yapılmış. Yapılan kale bir süvari kalesi. Yani şu şekilde düşünün burayı. Bir karargah olarak yapılmış aslında. Başka başka kaleler de var. O kaleler daha küçük kaleler. Yoncalı'daki, işte Vize'deki, Misinli'deki, Silivri'deki kale en büyüğü. Burada e, bir tehlike esnasında buradan atlı birlikler tehlikenin olduğu yerlere intikal ettiriliyormuş. Dağıtım merkeziymiş burası.